Seyir halindeyken motor kısmından dumanlar yükselmeye başladı. Durumu fark eden sürücü aracı durdurarak kaputu açtı. Alevleri gören sürücü ceketiyle vurarak yangını söndürmeye çalıştı. Yoldan geçen Sadi Bektaş isimli bir vatandaş aracında bulunan yangın tüpüyle müdahalede bulundu. Yapılan müdahalenin ardından otomobildeki yangın söndürüldü.
Bitti, bitti. Bitti mi? Başka su mu yok mu? Yanar abi.
Senin arabada yok mu yangın söndürücü?
Abi hiçbir şey yok mu?
Teker patladı, teker teker.
Araba gazlı mı? Gazlı. Gazı kapattı, çekeyim mi kapıyı? Arkadan fişlerini çek. Fişleri çek arkadan. Nereden? Bagajdan, bagajdan.